Mübarek ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasılan sevabı din, vatan, mukaddesat uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin, İlahi ya Rabbi, ölülerimizin, geçmişlerimizin her türlü günahlarını affeyle, seyyiatlarını mahveyle, mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler de ölüm gerçeğiyle karşılaştığımız zaman az ari asan ölümle bir hayat yaşayarak huzuruna ulaşmayı bizlere de lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh izzetine kabul. Fetekabbelaha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Tam karşıdan şey, yani çapraz çekmem lazım. Karşıdaki
Kebiran la Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turca'un. Kazamızın, kazamızda meydana gelen heyelan sonucunda vefat eden şehit kardeşlerimizin cenaze merasimi için burada toplanmış bulunuyoruz. Rabbim kardeşlerimizin şehadetini kabul eylesin. Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, göçük altında kalanlar, kalarak vefat edenler de ahirette Cenab-ı Hak katında şehit muamele şehadetlerini kabul eylesin. Şu anda huzurumuzda şehit olduğuna inanıyoruz. Rabbim Keklik, Abdurrahman Şahin kardeşlerimiz için dünyaya ait olup artık bundan sonra ahirete taalluk eden haklarınızı sırf sadece Allah rızası için helal eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Tekrar haklarınızı helal ediniz. Duası, cenaze duasını bilmeyenler de dua niyetiyle Fatiha suresini, yani besmelesiz bir şekilde okunması gerekiyor. Ve dördüncü tekbirde selam veriyoruz. Biz için hep birlikte niyet ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Subhanakallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
iki bin altı yüzden fazla personel bulunuyor. Bunlardan
Arama kurtarma personeli var. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet, J A K burada e, alanlara bölünmüş, sektörlere bölünmüş ekiplerin çalışmalarının olduğu yerler burada. Hemen müdahale için operasyonel süreç tam da bu alanda yürütülüyor. Bir alanda şu anda buraya AFAD'ın ekibi yaklaştırılmış.